Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün en yakın arkadaşım olan Ayşe'nin evet doğum günü. <laughs>
Evet, bugün arkadaşımızın doğum günü ve bu arkadaş da sevgilisi. Şu an hediyeler almış.
Evet, bugün çok güzel bir gün ama ben bayağı hastayım, karnım falan ağrıyor. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çok konuşamazsam, çok dırdır yapamazsam, <laughs> çok gülemezsem de özür dilerim.
Ben senin yerine gülerim bugün, sorun yok.
<laughs>
Ece'nin yerine de ben güleceğim bugün. Evet. Son hazırlıklar.
Ay. Bu nasıl zor şişiyor bu?
Tamam.
Doğuş.
Evet.
Görüyor musun tatlım ne kadar çok uğraşıyor.
<laughs> Kayıtta mıyız?
<laughs> Evet.
Aa, tüh. Evet. Ben Ece'nin doğum gününde gece yarısı kapısına gitmiştim. Ve kek götürmüştüm. Başka da bir şey yapmadım.
Ya yine o da çok güzeldi ama.
Oo. Burada bir balon canavarı <laughs> arkadaşlar.
Çok şişirme, kaçıracağım.
Sece bunu elinle mi yaptın? Sen mi yaptın?
Kendim yaptım valla.
Of.
Çok güzel yapmışsın.
Evet, pastanın özellikleri arkadaşlar.
İlk defa pasta yaptım böyle.
Pastanın özellikleri pasta olması.
Hediye paketinin çirkinliğine baksana. Hep evden getiriyorum. Hiç yeni hediye paketi
Boş ver salak.
Şey gibi değil mi bu ya?
almıyorum.
Bir şey sıralar ya mutfakta.
Alüminyum folyosu.
Alüminyum folyo.
<laughs>
<laughs> Şöyle de çekeyim de hani. Balon bağlama son hızla devam ediyor. Bu çocuğumuz da burada balonla oynuyor. Aferin çocuğum.
Bir de patlatabiliyor musun?
Aferin. Aferin çocuğum. Aferin. Aferin.
Şu an.
Oo! Balon kadar kafam var. Bak bak arkadaş.
<laughs> Kafa topu.
Balonla öpüşeceğim.
Ne?
Evet bak sevgilim bunu duydu ve <laughs> aa, lan! Güzel oldu. Oğlum harbi lan baş başa kaldık. Çocuk da gitti. <laughs> Evet.
Güzel oldu harbiden. Sen bana hiç böyle yapmadın.
Evet yaparım sevgilim.
Ya anne benim, ben seni yerim.
Yaparız yani. Ona.
Sırada seninki var ama.
<laughs>
Ne kadar sevindim.
Evet. Arkadaşımız hala bekliyoruz. Burada donduk biraz. Doğum günü için.
Ben sana bundan getirmedim mi? Niye takmıyorsun?
Ne o ya?
Ay unutmuş ya.
Kız şey getirmiş bana tak diyor.
Ne alakası var? Boynluk diye kız boyunluğu mu yazıyor bunun?
Takmam mı lazım illa?
Sen de beyaz bere takıyorsun, o da kız beresi.
Ne alakası var? İki sana verdim takıldın diye kız beresi mi?
Evet.
Ben bunu kendime aldım.
Evet. Hadi ya, kız beresi almışsın kendine.
<laughs> Oğlum ya kendim alıyorum, bu benden çalıyor. Gerçi ondan da ben çalıyorum. Dızcıyım biraz. <laughs> Dızcı çalmam.
Sen benden çaldın lan.
Yaparım.
Gel lan bu psikopat.
Oo, buranın psikopat kedisi arkadaşlar bu. Ne haber? Junior, ayo.
Salak ya kedi.
Ece bundan kaçıyor.
Kediden çok korkuyorum.
Bakalım acaba arkadaşımız hediyeleri beğenecek mi?
Ben ne yapıyorum ya? Tatlı, ben kediden kaçıyorum, farkında mısın? <laughs> Ama bakıyorum arkadaşımız hediyeleri beğenecek mi diyorsun ya? <laughs> Şu kediyi kovsana.
Tadım kaçabilirsin.
Niye kaçayım ya, onu kov. Psikopat.
Güzel bir kedi.
Bak senin adın psikopat ha. Şu bakışlara bak.
Cu cu.
Onu satayım.
Saldır. Saldır. Saldır ona.
Ya salak mısın?
Saldır.
Sus. Geliyor tatlım.
Saldır ablaya. Saldır ablaya. Geliyor. <laughs> Kedi geliyor, kaçıyor.
Ağzını burnunu kırarım seni.
Kediden kaçıyor.
Ve geliyor gelmekte olan. <laughs> Hangisi?
İyi ki doğdun Ayşe.
Ayşe, iyi ki doğdun Ayşe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ayşe.
Şöyle gel, şöyle geçsenize. Ha. Lan bunlar şey olmuş mu?
<laughs> Tamam dur geldim. Ne yaptın lan?
Ha.
Hadi dilek dile.
Dur. Evet arkadaşlar, burada biz böyle şey gibi dikildik.
<laughs>
Bize bu görev verdiler. Şey, doğum gününü kutlayın. Burada dikilin. Fotoğraf çekin arada bir.
Allah'ım ya. Hadi pasta yiyeceğim ben hadi.
Mum suyu yaktı pasta yanlışlıkla.
Mum suyu yakmış. <laughs> Ben mum suyu pasta yemeye gelmedim. <laughs>
Sen ne üflüyorsun? <laughs>
Oley. Herkes iyi ki doğdu.
Bravo!
Sen de iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Ece'nin ve şey var.
Mutlu yıllar.
Doğum günü kutlu olsun.
Annem ya iyi ki doğdun. Oh.
Yenge iyi ki doğdun yenge.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar, bize kalp geldi.
Efendim şunu.
Kalp üfleyeceğiz. 1,
Görünüyor mu?
Yavaş lan.
2, Tatlım ne yapıyorsun ya?
3. Burayı söndürdün. Ne biçim üflüyor?
Bu kız sıkıntılı ya.
Kestim.
Şimdi gelelim takıya.
<laughs> Aa, takılarımız yok, bunlar var.
Takı yok abi. Takı yok.
Söyleyeyim mi?
Biz fakiriz.
Öyle değil.
Oradan fakir birine mi benziyorum?
Hayır, buradan fıstık gibi bir şeye benziyorsun.
Yok ya şimdi yok ama ben kendim yaptım bunu.
Ya fıstık gibisin zaten. Çok güzelsin, ağzını kırayım.
Bunu mu? Allah.
Çok güzelsin. Evet arkadaşlar, pastanın güzelliğine bakın.
Benim fazla gelmeyin dedi.
Evet, yedik içtik. Doğum günü bitti.
Sen şunu al, hediye şey yap.
Artık kaldırma zamanı.
Ayşe.
Paşamız burada oturuyor. Rahatın iyi mi?
Yapıyorum lan.
Çok iyi, mükemmelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutlamamızı bitirdik, kara gidiyoruz.
<laughs> Ya bu kız konuşamıyor ya. Ya <laughs> sıkıntılı ya. Bu kızı konuş. Oğlum bu nasıl bir kamera lan? Oo, bugün yeni bir konuğumuz var arkadaşlar. Doğum günü kızının kardeşi yanımızda.
Anlatsam yok bilmem ki kaç gece.
Oo! Evet, şu an ne yapıyoruz?
Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına.
Şu an bekliyoruz. <laughs> Beklemedeyiz.
Ölürüm sana bir şey olsa, ömrümden ömür
Şarkıcı.
Tatlım bir dur ya.
gidecek.
Evet, şu an Safranbolu'dayız. Kar yağıyor.
Nerede?
Evet arkadaşlar, biz yukarı çıktıkça karda bastırmaya devam ediyoruz şu an. Abi çok iyi ya. İki çıkıp dans mı etsek?
Bak gel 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 gel. Evet, bugün şimdi ne yapıyoruz? Kar atlayacağız. Sonra kardan adam yapacağız galiba. Bu karda ne yapılır başka?
Biz nereye geldik?
Safranbolu kent ormandayız şu an.
Safranbolu Kent Ormanı'na geldik. Acayip bir şekilde kar yağıyor burada.
Ker mi yağıyor?
<laughs>
Kar edeceğiz burada.
Çok karlı çıktın Doğuş.
Bu videoda inşallah çok kar edeceğiz. Evet.
Doğuşu karla kaplayacağız böyle her yerini.
Ya saçma sapan konuşma.
<laughs> Kardan adam öyle yapamıyor mu?
Bu kız. O zaman biz videoya giriyoruz.
Geçelim, hadi geçelim, hadi atlayalım.
Giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kar atlayacağız. Kar atlayan insanlar biziz.
Kar atlayan insan.
Kar gören masum köylü.
Telefonum, telefonum. Allah Allah.
Sirke bacağımdan.
En son sirkeleriz.
Bu ne oğlum? Çok lan burası.
Yapma, yapma, tatlım, ıslanıyorum.
Çok fena kar.
Gel.
<laughs> Kaldı orada.
<laughs>
<laughs> Al al oğlum lan dur. Oh. Oh.
Tatlım.
Ne oldu lan?
Oh.
Kafasına da kar girdi.
Kadın dur, içime sokuyorsun.
İçine girmedim zaten.
Allah seni. Evet arkadaşlar, geleneksel kar yarışması. Ay, kar yarışması ne lan? Kar savaşı başlasın. Evet. Evet. Vuruluyor musun? Vuruluyor musun?
Bunlar üç kişi, ben karışmam ki.
Tek mi kaldın?
Evet. Sen bıraksana onu.
Oğlum sevgilini de yalnız bırakıyorsun sen.
3 kişi bir kızı vurmakta utanmıyor musunuz?
Aha. Aha vurdum onu.
Herkes bana atıyor ya.
Araba geliyor, kenara gel.
Herkes beni görüyor orada.
Ben de şey yapacağım, alamadım.
Bir sürü bir insan var orada. Onu niye atmıyorsunuz? Hep bana atıyorsunuz.
Ağlıyor mu?
Ne alacağım?
Dur, telefonu koysana.
Hepsi birden bana yüklenmiş.
Ablanı vurmaya çalışıyor musun bana?
Oturma.
Oo! Tatlım. Düş.
Niye kızın arkasına saklanıyorsun lan? Ece seni siper yapıyor bak.
Geç. Tatlım geç. Vurun lan beni.
Ne yapıyor ya bu?
Vurun lan düşmana.
Vurun lan. Vurun. Vurun lan. Geç tatlım.
Şapkam.
Oo. Tatlım. Tatlım.
Hadi hadi hadi.
Nereye kaçtın?
Aha kız bayıldı. Doğuş baytan gitti la. Gömelim bari.
Ece. Arkadaşlar. Oyunda en oyuncu Ece. Oo, oha.
Biriniz çıksın, Rüveyda çıksın.
Hayır hayır.
Atamıyor ki zaten abi.
Hayır zaten.
Atıyor, kaç kere yüzüme attı. Çok yakın olduğu için atıyor ya.
Bilerek diyor zaten.
Bana ne?
Ece mızmızlık yapıyor arkadaşlar. Ama biz iki kişiyiz, o çıkış. Oo.
Beni delirtme.
Arkadaşlar <laughs> atma. Atma tamam atma.
Allah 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 Allah. Uçum Allah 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 Allah.
Lan, yardım edin. Ah. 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 Oo. İşte kar bayağı bastırdı. Etraf bayağı yoğun.
Ay telefon arkası kar birikmiş oldu.
Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel. Tadı da çok güzel. İster misin?
Hayır. Nasıl? Oyundan zevk aldınız mı?
Çok.
Bilelim bence herkes böyle devrilsin. Birden mi? Ne?
1, 2, 3 deyince.
Dur bekle bekle evet.
Hepimiz birlikte birdenbire.
Tamam bekle. 1, 2, 3.
1, 2,
Ya Rabbi şükür bu ne lan görmüyor.
<laughs>
Dur.
Arkadaşım ya yüzümü yıkadım. Makyaja bak dev ya.
Çok güzel oldun lan.
Of.
Herkesin şaftı kaymış.
Kanka.
Vallahi kaydı, sümükler akıyor.
Felaket olduk ya.
Çok güzel.
Ece'ye baksana.
Ne oldu? Şeylere benzemiş bu.
Gazi.
1,
2,
2,
2,
3.
3.
Saçaya bak. Güneş karlanıyoruz. Güneşle gözlemişiz.
Bu ne lan? Ne oldu lan?
Allah.
Ne oldu? Abi ayı. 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 <laughs> Aa. Aa. Ana.
Başka nerede? Düşünsene oradan domuz patlaması geliyormuş. Sen çıkmış gibiyim.
Buzluktan mı?
Yeni buzluktan çıkartalım hadi. Ya niye benim üstüme gelmiyorsun hiç? Ya bir ver elini. Hadi gel. Yok. Hasta.
Tamam ne yapayım? Şunu yapalım. Gel şunu yapalım. Abi elim donuyor. Tutamıyorum ki. Gel bunu yapalım. Bunu yapalım. Gel hadi. Hadi. Şöyle kameraya bak. Tamam mı? Kameraya bakıyoruz. Bak gel. Şimdi. 1, 2, 3, 4.
Böyle yap, böyle yap. 2 1'de. Kafana göre. Hadi.
Arkadaşlar öyle yap.
Tamam hadi. Geldim. Tamam. Evet. Videomuz sona erdi. Herkes toparlanıyor.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.